Evet, şimdi soğudu. Bunun üzerine bir düz bir çizgi çizeceğim. Şimdi metalin üzerine bu CD kalemiyle düz bir çizgi çiziyorum. Testere kılıyla keserken ilk önce böyle yaklaşık 45 derecelik bir açıyla aşağı doğru çekip oradan bir kendimize yol açıyoruz. Daha sonra bunu 90 derece dikleştirip dümdüz ilerliyoruz. Böyle kısa kısa kesmiyoruz, rahat bırakıyoruz. Geniş geniş kesiyoruz. Keserken parmaklarımızın konumuna dikkat ediyoruz. Önüne koymuyoruz. Yanlışlıkla parmağımızı kesebiliriz. Kestik. Zikzak çiziyoruz. Şu köşede bir dönüş göstereceğim. Köşeye geldiğiniz zaman testere kolunu aşağı yukarı yapmaya devam ediyoruz olduğumuz yerde. Ve aynı anda sağa ve sola döndürüyoruz. Tamamen olduğumuz yerde. Böyle yaptığımız zaman orada biz bir yuva yapmış oluyoruz. Ve istediğin yere dönüş kolaylıkla yapılabiliyor. Yoksa testere kolu kılı kırılıyor, kopuyor. Böyle yaptıktan sonra kolaylıkla istediğiniz yere dönüp tekrar kesime devam edebilirsiniz. S veya zikzak keserken, dönüş yaparken hani metalle beraber testere kolunu da döndürün. Kırılmaması için.
Aynı metalin üzerine kendiniz işte bir S, yakın sık Z, daha sık zikzak çizerek alıştırmalar yapmaya devam edebilirsiniz.